Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafı ile Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir
on dokuz Mayıs günü Samsun ufuklarından yeni bir güneş doğdu. Ata adlı kahraman.
Bandırma vapuruyla sahilden rota çizdi. Denizle kucaklaştı, halkıyla selamlaştı.
Köylü kentli halkımız limanda toplandılar. Doğan günle birlikte onu selamladılar. Yurdumuzun baharı bugün de başlıyordu. Ufuklar aklanıyor, şafaklar söküyordu.
Bu yolcu tüm dünyayı yerinden sarsıyordu. Bu ulus özgürlüksüz yaşamaz diyordu.
Bu yüce komplo tüm halkı kucak açtı, Türklük ayağa kalktı, onunla kucaklaştı.
Bu aşk ile yanarak korku nedir bilmedi. Yatmadı, uyumadı, yokluk nedir bilmedi.
O gün tarihler yazdı, yeni bir çağı, bir başka gün yaşadı, yurdun taşı toprağı.
Şu ihtiyar dünyamız bir anda durakladı, dağlar ayağa kalktı, hep onu selamladı.
Dünyaya kafa tuttu Atatürk tek başına. Bütün düşmanlar döndü birer birer şaşkına. Türklük meşalesini bütün ulusa yaktı, Kurtuluş Savaşı'nı işte böyle başlattık.
Bir şerefli milletin şanlı çocuklarıyız. Kalplerimiz, nabzımız vatan diyerek atar.
Ayrılmadan yürürüz aynı yolda erkek kız. Ruhumuzda ateş var, göğsümüzde iman var.
Vücudumuz yay gibi, bacaklarımız çevik, kalplerde cumhuriyet, başımızdadır bayrak.
Bir emanet taşırız. Atamıza söz verdik. Kuvvetimizi, gücümüzü kanımızdadır kaynak. on dokuz Mayıs bizim en kutsal bayramımız. Tarihlerde var mıdır böyle bir günün eşi?
Vatanımız için canlarını feda eden aziz şehitleri rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz.
Tarihin dönüm noktalarından biri olan on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun yüz ikinci yıl dönümüne ulaşmanın coşku ve heyecanını yaşıyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.